Ormanlarımız cayır cayır yanıyor. Şimdi size şu kadar orman varlığımız var, envanter şu bu diye söze başlamayacağım. Bugün afet riskine dikkat çekmek zorundayız. Çünkü küresel iklim değişikliğinin yarattığı etki bu bölgenin ve içinde bulunduğumuz coğrafyanın ısındığını gösteriyor. Bu bugünün sorunu değil, çok uzun süredir gündemimizde olan bir konu. Ancak bu ülkeyi yönetenlerin gündemine nedense bu konular siyasi tartışmalar ve kavgalar kadar giremiyor. Biliyorsunuz 18 bin yıldır dünya küresel ısınmanın etkisi altında. Ara ara mini buzul dönemleri geliyor. Soğumalar oluyor. Afetler, seller, yangınlar, aşırı sıcakların ana sebebi bu. Şimdi bizim coğrafyamızda da küresel soğumanın etkisi altında olduğumuz için göllerimiz, göletlerimiz, nehirlerimiz kuruyor. Bunun yanı sıra ne oluyor başka? Toprak envanterimiz ve varlığımızda farklı bir bozulma var. Suyumuza, toprağımıza sahip çıkmamız gerekirken, bunun üzerinde yer alan orman varlığını korumamız gerekirken biz gene geçer bu da deyip önlem almıyoruz. Cayır cayır ormanlar yanıyor dedik. Türkiye'nin dört bir yanından yangın haberleri geliyor. Sadece bizden değil, kuzey yarımküreye dikkatli baktığımızda Amerika, Kanada, Avrupa fark etmez. Kuzeyden gelen, ısınan kuzeyden gelen bir farklı haber trafiği var. Şimdi ben kendi ülkeme baktığımda, özellikle yangın söndürmede, dijital dünyada büyük bir dönüşüm ve değişim gelirken, olurken benim ülkemin ilgili Orman Genel Müdürlüğü'nün nasıl bir sistemle çalıştığını anlamak ve bilmek durumunda hissediyorum kendimi. Bu tabloya baktığımızda açık ve net bir yanda Orman Bakanlığı ki Tarım Bakanlığı ile birleştirildi. Diğer yanda da yerel yönetimler var. Bu tablo bize aslında orman envanterinin korunması, ya önleyici yangın sistemi için yol alınması halinde bir işbirliğinin zorunlu olduğunu gösteriyor. Ama Türkiye'de öyle bir işbirliği yok ki. Orman Genel Müdürlüğü'nün tüm çalışanlarını kutluyorum. Canla başla çalıştıklarını biliyorum. Belediyedeki itfaiyeci Yapının, itfaiyecilerin, kurumların deli gibi çalıştığını da biliyorum. Ama bir sorun var. Öncelikle can sağlığı, öncelikle sivillerin güvenliği konusu acaba tasarruf tedbirlerine mi takılıyor? Neden bu konuda afet yönetimi konusunda açık ve net radikal kararlar alınıp buna göre bütçelendirme yapılmaz? Ben de bunu merak ediyorum. Çünkü Türkiye'nin tek tip orman ya da yangın önleme ekibi yok. İtfaiye bir tarafta, belediyelerin, yerel yönetimlerin, Orman Genel Müdürlüğü çatısı altındaki yangın söndürme ekipleri ayrı tarafta. Türkiye'nin ulusal yangın ulaşım ağına ihtiyacı var. Acilen oluşturulması gereken bu. Bu arada TÜBİTAK'ın yıllar önce bu konuda yaptığı çalışmalar vardı. Adına İMECE diyor idik. Ne oldu bu çalışmalar? Bunlar niye rafa kaldırıldı? Ben bu konuların yeniden tartışılmasını istiyorum. Çünkü zam bekleyen, yeni evlenen, canla başla çalışan ne itfaiye erlerinin ölmesini istiyorum, ne buraya yardıma giden sivil toplum ekibinden insanların hayatlarını kaybetmesini istiyorum. Acil ve net. Bizim ulusal yangın önleme, ulaşım ağını kurmamız gerekiyor. Milli Eğitim Bakanlığı diyor ki okullar açılırken ilk ders yangın olacak. Olsun, tek ders yetmez. Yangın artık bundan sonra zorunlu ders olmak zorunda. Bu ülke 1954'e kadar Osmanlı'dan devraldığı orman borçlarını ödedi. Ormanlara Cumhuriyet'in kuruluşuyla birlikte çok ihtimam gösterdi. Kuraktı coğrafya. Orman envanterini büyüttü. Orada canlılar yaşıyor. Şimdi biz bu envanterleri yok ediyoruz. İki soru var. Küresel iklim değişikliğinin etkisi. Ancak insanların ve kurumların yanlışı yok mu? Var tabii. Orman yangınlarının %80'den fazlası insan eliyle çıkıyor. Bunu kabul ediyoruz. Ormanlarda çöp bırakmamalıyız. Ancak ikinci bir konu var ki bu konu çok çok hassas. Bu ülke özelleştirme yaptı ve elektrik dağıtım şirketlerini özelleştirdi.
Bu elektrik dağıtım şirketleri altyapıya bugüne kadar para harcamadı. Batıdaki şirketler deli gibi para harcıyor. Doğudaki dağıtım şirketlerinde evet problem var biliyoruz ama yangınların büyük bölümü İç Anadolu, Akdeniz, Ege, Marmara bu kuşakta. Biz diyoruz ki elektrik dağıtım şirketlerine trafolar altyapısı niye yenilenmez? Niye o elektrik telleri yerlerin altına alınmaz? Daha doğrusu kablo sistemi. Siz güzel para kazanmıyor musunuz? Bu ülkeyi seviyor iseniz hodri meydan. Çıkın ortaya, bizden çıkmıyor deyin. Zararın büyük faturası sizde. Bir, insan eliyle; iki, doğru yatırım yapmayan dağıtım şirketleri kanalıyla. Biz uyarıyı yapalım, gelişmeleri izleyelim.